Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime'ımı süslüyorum. Evet, şimdi burada süsler var. Sonra bir sürprizim var. Videoyu çok dikkatli izleyin. En son bir sorum ve bir sürprizim var. Hadi başlayalım. Bir ile başlıyoruz. Evet, video başı kalbi. Oo, sizindir. Şimdi öncelikle ne yapalım? Şöyle göstereyim. Çıp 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 çıp. Sürpriz. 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 Video sonunda sürprizim var. Ee, şimdi hadi başlayalım. Susacağım bu. Sonra şöyle sıkacağım. Evet, sıkıyor ama her taraf sim oldu. Hmm. Tamam, bu kadar yeter. Sıra bunda. Onu da döktük. Sıra bunu en sona koyacağım.
Bunu koymadan sürprizim. Evet, döküyoruz hepsini. Yeter. Bu kadar da kalsın. Şurada düştü. Simleri görüyorsunuz, çok güzel. Evet. Şimdi hazır mısınız? Geliyor. Bu arada şunların size dökülebilir. Şunları çıkartacağım. Papatya parçaları onlardı. Papatya diyorum. Arıların çiçekleri diyoruz biz onlara. Şöyle rengi pek değişmedi ama şu iki yeşillik almak istiyorum. Şöyle aldım. Daha çok değişmesini istiyorum. Renginin değişmesini istiyorum.
Ay. Kameraya yanlışlıkla vurdum. Bu arada özür dilerim kameracığım. Evet. Yes. Alın. Rengi bir değişiklik göremedim. Bir şey olmaz. O seslere bakın, seslere. Bu arada bu pofuduk slime'dı. Tabağı kaldıralım artık. Şu bana çok rahatsız etti. Şunu koy. Şimdi dikkat sorusunu soruyorum. Ee, üçüncü koyduğum neydi? Üçüncü koyduğum neydi? Bu slime'a üçüncü koyduğum neydi yani? Malzeme olarak ya da süsleme olarak. Videomu beğendiyseniz kanalıma hala abone değilseniz